Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bu videoda sizlere Extrude komutunu anlatacağım. AutoCAD 2020'de Extrude komutu nasıl kullanılır? Dilim döndüğünce bunu anlatmaya çalışacağım. Yeni bir sayfa açtık. New dedik. Yeni bir sayfa açtık. Daha sonra buradan görmüş olduğunuz gibi ızgaramız açık geliyor. Grid. F7 tuşuna basarak şurada takip edin lütfen. Komut satırında F7'ye bastığımızda grid off. Tekrar bastığımızda açar. Bastığımızda kapatır. Klavyemizin F7 tuşuna basarak bunu açıp kapatabiliriz. Evet. Şimdi Extrude komutuyla ilgili birkaç örnek vererek bu komutun ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Extrude komutunda kapalı bir düzlem veya örnek veriyorum, rectangle'la çizilmiş şöyle kapalı bir düzlem veya bir çizgiyi 3 boyutlu hale getirebiliriz. Örnek olarak Extrude komutunu tuşladığımızda 3 boyut, yani derinlik vermek için, extrude etmek için önce nesnemizi seçiyoruz. Enter'a basıyoruz ve bizden değer girmemizi istiyor. Yani bu iki boyutlu dikdörtgeni ya da kareyi ya da daireyi ne kadar yükseklikte yapmak istiyorsak değer giriyoruz. Örnek veriyorum, 1000 yazdım. Şu şekilde 3 boyutlu bir derinlik vermiş oldu. Şuradan, yani Home sekmesinin altından 2D wireframe'den standart olarak gelen yerden Realistic veya Shaded, yani herhangi birini seçtiğimizde nesnenin 3 boyutlu halini görebilirsiniz. Aynı şekilde çizgisel olan, yani bunu da 3 boyutlu hale getirebilirsiniz. Yine Extrude komutuna girdim. Nesneyi seçtim. Fakat bunun çizgisel, yani sadece çizgi olduğu için tek yönde, örnek veriyorum. Buna da 1000 yazalım ve göstereyim şu şekilde. Tekrar 2D'den 3D'ye alalım. Görmüş olduğunuz gibi yüzey olarak çizgileri de sadece yüzey olarak 3 boyutlu hale dönüştürebilirsiniz. Extrude komutunu Bir de daire komutuyla gösterelim. Circle'a giriyoruz. Kısa yol komutu C'dir. Herhangi bir noktaya tıklıyorum ve çap istiyor benden. Daha sonra diyelim ki bunu, daireyi şurada az önce yapmış olduğumuz dikdörtgeni 3 boyuta çevirdiğimiz, yani küpün yüksekliğiyle aynı yapmak istiyoruz. Bu da Extrude'un diğer bir özelliği. Önce nesneyi seçiyoruz. Daha sonra yüksekliği belirliyoruz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Her ikisinin de aynı düzlemde olduğundan emin olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi altları aynı düzlemde. Evet, Extrude ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.